Starbucks 1971 yılında Seattle'da 3 arkadaş tarafından kuruldu. İlk yıllarda Starbucks sadece kahve çekirdekleri ve öğütme makinelerinin satışını yapıyordu. Bu ürünler o dönemin diğer kahve dükkanlarından oldukça farklı bir kalitede bulunuyordu. Starbucks'ın kurucuları kahve çekirdeklerinin taze ve kaliteli olmasına odaklandılar. Bu felsefeleriyle kahve severler arasında kısa sürede bir üne kavuştular ve yavaş yavaş şube sayıları arttı. Şirket 1982'de Howard Schultz'ın Starbucks'a katılmasıyla önemli bir dönüm noktasına ulaştı. Peki bu kahve ekipmanları ve çekirdek kahve satan dükkanı bir dünya devine dönüştüren Howard Schultz da kimdi? Howard Schultz 1953 yılında New York'un fakir ve dar gelirli bir mahallesinde doğdu. Şehrin kenar mahallelerinde yükselen soğuk gri binaların arasında küçük bir apartmanda Schultz ailesi zorluklarla dolu bir hayat sürüyordu. Howard'ın babası Fred Schultz bir gün kamyon şoförü olarak çalışırken ciddi bir iş kazası geçirdi. O an Howard'ın hayatını değiştiren dönüm noktasıydı. Babası sakat ve işsiz kaldı. Ne sigortaları ne de sağlık güvenceleri vardı. Howard daha çocuk yaşta ailesinin çaresizliğini gözleriyle gördü. Eve bir parça ekmek getirmek için her gün mücadele eden bir babayı izlemek Howard'ın içinde derin bir acı bıraktı. O anlardan birinde annesinin gözyaşlarını silerken kendi kendine bir söz verdi. Bir gün büyüdüğümde kimse böyle acı çekmeyecek. Yoksulluğun pençesinde kıvranan Schultz ailesi birçok geceyi boş mideyle geçirdi. Howard okuldan eve dönerken arkadaşlarının yeni kıyafetlerini ve oyuncaklarını görürdü. Onun ise eski yamalı kıyafetlerinden başka hiçbir şeyi yoktu. Ama Howard'ın aklında hep bir soru vardı. Neden bazıları her şeye sahipken biz hiçbir şeye sahip değiliz? Bu haksızlık duygusu onu hem kızdırdı hem de harekete geçirdi. Howard Schultz basketbol oynayarak biraz da olsa bir kaçış yolu buldu kendine. Okulda çok başarılı değildi, dersleri pek umursamıyordu. Ama basketbol onun için bir umut kapısıydı. Spor onun için sadece bir hobi değil, içine sıkışıp kaldığı karanlık dünyadan kaçmak için bir ışık olmuştu. Basketbol sayesinde kazandığı bursla üniversiteye gitme şansı elde etti. Bu fırsat onun hayatını değiştirecekti. Ancak Howard'ın çocukluk travmaları peşini bırakmadı. Üniversiteye gittiğinde bile yoksul geçmişinin gölgesi hep onunlaydı. Öğrencilik yıllarında birçok farklı işte çalıştı. Yoksulluğun bıraktığı izler onu daha kararlı ve hırslı bir insan haline getirdi. Kimseyi böyle çaresiz bırakmayacağım düşüncesi onu sürekli motive etti. Schultz mezun olduktan sonra bir süre büyük şirketlerde beyaz yakalı olarak çalıştı. Ama mutsuzdu. İçinde oraya ait olmadığına dair bir his vardı. 1982 yılında Seattle'da sadece birkaç şubesi olan küçük bir kahve dükkanı Starbucks'ta işe girdi. Howard pazarlama müdürü olarak işe başladığında Starbucks'ın potansiyelini hemen fark etti. Ancak bu potansiyeli ortaya çıkarmak için kafasında bambaşka bir vizyon vardı. Her gün işe büyük bir heyecanla gidiyor ama kafasında bir düşünce dönüp duruyordu. Bu kadar kaliteli kahve sadece birkaç kişiyle mi sınırlı kalacak? Bu kahve insanları bir araya getiren bir deneyime dönüşmeli. Fakat bu fikirlerini Starbucks'ın o zamanki sahiplerine anlattığında soğuk bir duvarla karşılaştı. Onlar için Starbucks sadece kahve çekirdekleri satılan bir dükkandı. Schultz 1983 yılında İtalya'ya yaptığı bir iş gezisi sırasında bu fikri daha da şekillendirdi. Milano'nun dar sokaklarında dolaşırken her köşe başında küçük kahve dükkanları görüyordu.
İnsanlar kahve içmek için bir araya geliyor, kahve sadece bir içecek değil, bir ritüel haline geliyordu. Dükkanların içinde kahkahalar, sohbetler, dostluklar yeşeriyordu. Schultz İtalya'da gördüğü bu kültüre hayran kaldı. O an kararını verdi. Starbucks'ı bu şekilde bir deneyim alanına dönüştürmeliydi. Ama bu vizyonuna kimseyi inandıramıyordu. Amerika'ya döndüğünde Starbucks'ın sahiplerine bu fikrini anlattı. Ama bir kez daha reddedildi. Schultz'ın kafasındaki vizyonun gerçekleşmesine izin vermediler. Bu red onu yıldırmadı. Schultz'ın içinde çocukluğundan beri taşıdığı o azim yeniden alevlendi. Eğer kimse ona inanmayacaksa o zaman kendi yolunu çizecekti. 1985 yılında büyük bir risk alarak Starbucks'tan ayrıldı ve kendi kahve dükkanı olan Il Giornale'yi kurdu. Burada İtalya'da gördüğü kahve kültürünü hayata geçirdi. İnsanlar sadece kahve içmek için değil, sosyalleşmek, vakit geçirmek, keyif almak için geliyordu. Kısa sürede Il Giornale büyük bir başarı elde etti. Schultz hayalindeki Starbucks'ın aslında gerçek olabileceğini ispatladı. Il Giornale'nin başarısıyla cesaretlenen Schultz 1987 yılında büyük bir hamle yaptı. Yatırımcıları ikna ederek Starbucks'ı satın aldı. Artık Starbucks onun kontrolündeydi ve kafasındaki vizyonu hayata geçirmenin zamanı gelmişti. Küçük bir kahve çekirdeği dükkanını insanların kahve içmekten çok daha fazlasını bulacağı bir mekana dönüştürmeye başladı. Schultz, Starbucks'ı üçüncü bir mekan olarak yeniden tasarladı. İnsanlar evlerinden ve işlerinden sonra gidip rahatlayabilecekleri, sosyalleşebilecekleri, kendilerini evlerinde gibi hissedebilecekleri bir yer. Starbucks artık sadece kahve satmıyordu, bir deneyim sunuyordu. Bu konsept Amerika'nın dört bir yanına yayıldı ve kısa süre sonra Starbucks her köşe başında görebileceğiniz bir kahve zinciri haline geldi. Ancak bu başarı hikayesi düz bir yol değildi. Schultz, Starbucks'ı büyütürken finansal sıkıntılar, hızlı genişlemenin getirdiği yönetim sorunları ve büyük rekabet gibi birçok engelle karşılaştı. Yatırımcılar bile şirketin hızlı büyümesine karşı çıkıyordu. Ancak Schultz vizyonuna olan inancını asla kaybetmedi. 2001 yılında Starbucks'ın kart sistemi fikrini geliştirdi. Müşterilere bu kartlara para yükleme ve Starbucks mağazalarında harcama imkanı sundu. İlk yıl 1 milyon dolarlık bakiye yüklemesi yapıldı ve zamanla kullanılmayan bakiyeler Starbucks için 50 milyon dolarlık bir finansal kaynak oluşturdu. Kartların sadakat programı müşterilere her alışverişte puan kazandırarak kart bakiyelerinin %10'unu kullanılmayan bakiye olarak kalmasını sağladı ve bu da Starbucks'a birkaç yıl içinde ek 200 milyon dolar finansal esneklik kazandırdı. Böylece Schultz'ın vizyonu Starbucks'ı hem müşteri sadakatini arttıran hem de finansal olarak güçlendiren bir başarı hikayesine dönüştü. Schultz 2017 yılında CEO'luk görevinden ayrıldı. Ancak markanın stratejik yönlendirmesinde ve toplumsal projelerinde aktif rol almaya devam ediyor. Howard Schultz'ın kararlılığı sayesinde Starbucks bugün dünya çapında milyonlarca insanın her gün kapısını çaldığı bir kahve devine dönüştü. Onun vizyonu küçük bir dükkanın ötesine geçip dünya çapında bir kahve kültürünü şekillendirdi. Schultz, Starbucks'ı yaratırken sadece kahve satmadı. Aynı zamanda insanların bir araya geldiği, bağ kurduğu, dinlendiği ve keyif aldığı bir kültürü yarattı. Howard Schultz'ın Starbucks'taki yolculuğu imkansız görünen bir hayalin nasıl gerçeğe dönüşebileceğinin en güçlü örneklerinden biri. Onun hikayesi azimle ve tutkuyla hayallerin nasıl gerçekleşebileceğini gösteriyor. Starbucks'ın her fincan kahvesinde Schultz'un çocukluğunda yaşadığı zorluklardan ilham alan bir vizyonun izleri var. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Markaların Hikayesi serimizin 3. bölümünde hangi markayı istiyorsanız alta yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.